Merhaba arkadaşlar. Bugün İsviçre gezisinin ne kadara mal olduğu hakkında şöyle kısa bir konuşma yapalım. YouTube'da falan gezdiğimiz yerleri atıyoruz, çekiyoruz, atıyoruz. Bunun gibi birçok program var. Biz de izlediğimiz zaman hep aklımızdan o geçiyor yani. Tamam gitti ama ne kadara mal oldu? Kaç lira harcadı? İğneden ipliğe yani tamamı. Bazen öyle şeyler anlatıyorlar ki baktığımız zaman çok düşük fiyatlar söylüyorlar. İşte diyorlar ki işte 2000 liraya şuraya gittik, 3000 liraya buraya gittik falan. Bunun çok da şey olduğunu düşünmüyorum. Yani gerçek bilgiler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kapıdan çıktığınızdan itibaren evinizin girene kadar sürekli para harcıyorsunuz. Bütün bunlara ne kadar harcadığınızla alakalı şöyle kısaca bilgi verelim. Tabii bu ülkesine göre değişiyor. Aynı zamanda bileti hangi tarihte aldığınıza, hafta sonu mu hafta içi mi aldığınıza ya da oteli nereden tuttuğunuza kadar değişiyor.
Aslında kaç kişiyle seyahat ettiğine göre de değişiyor.
Çünkü
Yanında çocuk var mı ona göre de değişiyor.
aynen biz bunu şey olarak bakalım. Hem biz 3 kişilik bir aile olarak yola gidiyoruz. Ama bunu biz tek kişilik olarak da düşünebiliriz, bölebiliriz. Şimdi iki tür gezi var aslında. Turla gezmek ve tursuz, bireysel olarak gezmek. Burada yine fiyatlar değişiyor. Turla gezdiğiniz zaman size bol miktarda hani ülke söylüyorlar. İşte 5 ülke, 7 ülke ya da tursuz gezdiğinizde de size bağlı. Bayağı pahalı da olabilir. Çok ucuza da gelebilir. Bu tamamen sizin gezmiş olduğunuz ülkeye göre değişiyor. Biz ilk bunda İsviçre gezisinden bahsedeceğiz. Eğer yine mesajlar gelirse bir tur olarak Makedonya gezisini turlu ve tursuz olarak da bir ayrı video yapabiliriz. Makedonya'dan kastım şey Makedonya, Bosna Hersek, Arnavutluk, Karadağ ve Sırbistan paket şeklinde böyle bir gezi neye mal olur? Tur ile ve tursuz ile. Bunlara da bakabiliriz. Öncelikle İsviçre gezimizden bahsedelim. Şimdi İsviçre'de frank bugün 20 lira civarı frank, hani tam küsuratını bilmiyorum ama işte biz gittiğimizde de yine 19,5-20 arasında değişiyordu. Şu anda 20 lira 40 kuruş falandır. Ona göre bakalım şeyimize, hani fiyatlara. Şimdi İsviçre gezisinde biliyorsunuz ki İsviçre'ye gitmek için Schengen'e dahil olan ülkeler statüsünde olduğu için şeye gidiyorsunuz. Schengen vizesi alıyorsunuz. Bu Schengen vizesini almanız kişi başı 160 euro olarak geliyor karşımıza. Bu Schengen'i alanlar için söylüyorum. Ama Schengen'e ihtiyaç olmayan yeşil pasaportlular var. Onlar ise hiç Schengen vizesini almıyorlar. Kişi başı 160 euroyu da ödemiyorlar. Para ceplerinde kalıyor. Burada uçak bileti olarak 3 kişilik bir aile olarak aldığımızda farklı fiyat, tek kişi olarak aldığımızda farklı fiyat geliyor. Çocuk da belli yaşın altındaysa belli bir indirim yapılıyor. Burada İsviçre turunda bir uçağa toplamda 7870 lira ödedik. 7870 lira ödedik. Bu neleri kapsıyor? Bulunduğumuz şehirden İstanbul'a aktarma olarak, İstanbul'dan da Basel'e geliyorsunuz. Daha sonra da Basel'den İstanbul'a, İstanbul'dan da bulunduğumuz şehre geliyoruz. Otomatikman toplam 4 uçak oluyor ve aktarma olarak bir aktarmayla Basel'e gidiyoruz. 7870 lira toplam fiyat. Burada tabii direkt Basel'e inmiyor. Önce Fransa'nın Mulhouse şehrine iniyor. İndikten sonra hemen havalimanının dışında Fransa'dan İsviçre'ye giden otobüsler var. Bunlar tabii ücretsiz. Bizim şeye göre durum değişiyor ama onu da anlatırım. Ücretsiz bir şekilde Fransa'dan İsviçre'ye geçtik. Ortalama 15 dakikalık ya da 25 dakika arasıydı ama tam o heyecanla <laughs> orayı kaçırmışım kaç dakika sürdüğünü. O kısımları ücretsiz olarak otelimize kadar geldik. Burada Airbnb'den ya da Booking'den ev tutmak mı yoksa otel mi derseniz de ben Airbnb'lere de baktım. Biraz pahalıydı. Otel, ibis hotel vardı. Otele gittim. Orası nispeten daha ucuzdu. Avantajı da otelin size ücretsiz seyahat kartı veriyor ve siz orada kaldığınız müddet boyunca bütün o tramvaylara falan her şeye, ulaşım araçlarına ücretsiz bir şekilde biniyorsunuz. Ama Basel içi geçerli bu, şey için değil.
Basel için.
Başka şehirlere giderken bu geçerli değil. Mesela işte Basel'de kalıyorsunuz, Bern'e giderken bu geçerli değil. Sadece Basel içinde ücretsiz seyahat ediyorsunuz. O otelin vermiş olduğu bir kağıt var. O kağıdı göstererek, geç kimse bize sormadı ama sorsa bile o kağıdı gösterdiğinizde ücretsiz olarak seyahat ediyorsunuz. Güzel bir şey, istediğiniz kadar, istediğiniz kadar şeye binebiliyorsunuz. Tramvaylara binebiliyorsunuz. Bir şehri öğrenmek için de bol miktarda kaybolup tekrar varacağınız yere varıyorsunuz ve o şehri öğreniyorsunuz aslında. Güzel. O zaman uçak bileti 7870 lira yazdık bir köşeye. Burada otelde kalırken de yine söyledim size. Genelde şey diyorlar, Basel için konuşuyorum, İsviçre için. Diyorlar ki ya Fransa'da kalın, günlük İsviçre'ye girin ve Basel'i gezin falan diyorlar. Fransa daha ucuz diyorlar. Ama ben bir denk getirdim. Yani öyle bir güzel oldu. Direkt Basel merkezde ibis Otel'de uygun bir fiyata kaldım. Burada 7 günlük bir kalışta kişi başı 4006 lira ödemiş olduk. Yani toplam 4006 liralık bir maliyet oldu 7 günlük kalışta. Tabii bunun içinde yine dediğim gibi ücretsiz seyahatler de var.
Bu da yazılsın 4006 lira. Otelin avantajı. Bu otel avantajını az önce söylemiştim. Ücretsiz bir şekilde size bir kart veriyor ve kartla bütün Basel'i gezebiliyorsunuz. Basel kart sayesinde. Diyeceksiniz ki ya ne kadar olabilir ki yani falan derseniz de gerçekten ulaşımlar pahalı. Ya onlara göre ucuz olabilir de bunu 20 ile çarptığınız zaman size pahalı o. Yani o yüzden bayağı avantajlı. Bir de düşünsenize sürekli bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Kışın gitmişseniz zaten gezerken biz ısınmak amaçlı bile o tramvaylara biniyorduk. Yani hani çok üşüdüğümüz zaman tramvaya binip bir yerlere kadar gidiyorduk. O tramvayla oraları da görmüş oluyorduk ve tekrar dönüyorduk. İstediğimiz kadar o şeylere, araçlara binebiliyorduk. Bu dursun. Ücret avantajı olarak bu. Yurt dışı çıkış harcı. Bu da bir maliyet arkadaşlar. Kişi başı 150 lira çıkış harcı ödedik. Kişi başı 150 lira da çıkış harcı var. Yurt dışı çıkış harcı var. O da bir maliyet olarak yazılabilir. Onun haricinde de İsviçre'de birçok ülkede bu var galiba ama İsviçre'de de var. Bulunduğunuz şehirde şehir vergisi ödüyorsunuz. Yani biz 7 gün kaldık Basel'de. 7 gün çarpı 4 frank ya da 4 euro aşağı yukarı aynısı olduğu için biz euro verdik. Birebir eşleştirdiler ve euro karşısında para üstü olarak bize frank verdiler. 4 frank kişi başı şehir vergisi ödüyorsunuz. 7 kere 4 28 frank şehir vergisi ödeniyor. Şimdi aslında burada şey olarak şehir vergisi olarak 4 frank veriyoruz doğru ama gün içinde de sınırsız tramvay veya işte ulaşım araçları sınırsız olduğu için de Basel içinde çok da gözümüze görükmedi işin açığı. 4 frank gözümüze görükmedi. 7 kere 4 28 frank, yani o da ne eder? İşte 20 ile çarparsak da 560 lira civarı bir şehir vergisi kişi başı verildi. Burada çocuklar için istemiyorlar. Kaç yaş olduğunu sormadım ama Mete 8,5-9 yaş olduğu için de oralarda istemediler. Belki 12 yaş, belki 18 yaş, orayı sormadım. Ama biz ödemedik çocuklar için şehir vergisi. Bunun haricinde de orada yediğiniz içtiğiniz şeylerle de alakalı artık ne kadar harcarsanız onu bilmiyorum. Demek ki biz burada bunu daha ucuza yapabilir miydik? Yapabilirdik. Ne yapabilirdik? Uçak biletini ve otel rezervasyonunu daha erken, gideceğimiz saat belli olsaydı daha erken alabilirdik. O zaman hem uçak daha uygun olurdu. Bu fiyatlardan daha uygun alırdık. Hem de otel daha uygun olurdu. Nereden biliyoruz? Oteli biz rezervasyon yaptırdıktan sonra ortalama işte 88 franka falan geldi işte. Günlük.
3 kişilik odalar 88 frank ama hafta sonu baktığımızda bu 105 franka kadar çıkmıştı. Yani biz bunu daha da önce alsak daha da uygun fiyatlara alabilirmişiz. Böyle bir kanaat edindik. Şimdi burada fiyatlara o gözle bakın. Yani hani bunun bir tık altı da olabilir. Ertesi gün gitmeyi düşünüyorsanız bir tık üstü de olabilir. Hafta sonu gidiyorsanız daha da üstü de olabilir. Ona göre hesaplarsınız. Yiyecek içecek olarak eğer buradan hiçbir şey almadan giderseniz orada biraz daha zorluk çekebilirsiniz. Ama gıda olarak neredeyse hani şey iyi, fiyatları kötü değil, normal. Ama tavsiyem şudur. Buradan ufak tefek işte çay, sallama çayları olsun alabilirsiniz. Kuru gıda tarzı bu Beypazarı kurusu tarzı şeyler alabilirsiniz orada. Yemelik yolda öğlenleri geçiştirmelik ya da hafiften acıktıysanız hafiften geçiştirmelik gezerken bunları alabilirsiniz.
Kuru yemişler.
Bunun yanında hazır çorbaları tavsiye ederim. Çünkü enteresan bir şekilde çorba hani hizmet sektörünün içinde olduğu için adam onu hizmet şeyini de alıyor ekstra olarak, bayağı pahalı. Böyle fast food bir ürün olarak düşünmedikleri için bu çorbalar da bayağı pahalı. Yani çok 7 gün 10 günlük bir süreç için orada çorbaya da 10 frank 12 frank para vermeye gerek yok. Buradan hazır çorbanızı kaç alıyorsunuz? İşte ya da işte noodle'lar falan, işte noodle'lar falan kaç alıyorsunuz diyelim 0.50 franka Türkiye'den alabilirsiniz. O da 10 liraya 9 liraya, daha da ucuzları var. Bunları götürürseniz çok faydalı olur sizin için. Sizin maliyetlerinizi müthiş derecede çeker. Geriye çeker. Harikadır. Ne yaparsınız siz de? Orada çok ilginizi çeken ekstra yiyecekler olur. Onları alabilirsiniz. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeklerini orada oranın ürünleri neyse onlardan yer. Öğlen yemeğini de bu götürdüğünüz atıştırmalıklarla geçiştirirsiniz. Böylece maliyetleriniz daha da düşmüş olur. Bunları da hesaplarsak yani ortalama diyelim 7 günde ortalama günlük bir kişi 20 franka yakın para yer gün içinde. O da nedir? Akşamları fast food tarzı yerler var. Oradaki Türk lokantaları, restoranları daha ucuz. Oralardan yenebilir. Ya da İsviçre'de yemek istemiyorsanız da nasıl olsa sınıra kadar şeyler, tramvaylar ücretsiz.
Fransa'da
Yani ben çıktım Lörrach'a gittim diyelim. Almanya'ya gittiniz. Almanya'ya gidersiniz. Almanya'da yer yemeğinizi oradan dönersiniz daha uygun fiyatlara. Ya da yine akşam yemeklerini Fransa'da yemek isterseniz Fransa'ya geçersiniz. Orada akşam yemeğini daha uygun fiyatlara yersiniz ve Türkiye diyorum. <laughs> Ve Basel'e dönersiniz.
Hı hı.
İsviçre'ye dönersiniz. Bu şekilde de ortalama biraz da Türkiye'den getirdikleriniz, atıştırmalıklar vesaire hepsini işin içine katarsak 20 franka bir kişi gününü geçirebilir. O da toplam 2800 lira eder. 7 gün için söylüyorum. Tabii bu normal şartlarda bu fiyatlara çıkar. Ortalama da toplam olarak bakacak olursak işte İsviçre'de kişi olarak söylüyorum.
Uçak bileti her şey içinde git ve gel kişi başı 7870 lira. Sonra otelde 7 gün kalma yine 4006 lira. 150 lirada yurt dışı çıkış harcı var. Onun yanında da 28 frank yani 560 lirada şey var. Şehir vergisi ödersiniz. Bunun yanında da 140 frank 7 günde kişi başı bir harcama yaparsınız. O da 2800 liraya denk gelir. Toplamda 15.386 liraya bir İsviçre gezisini 7 gün boyunca yaparsınız. Yani günlüğünüz kaça gelir? Bütün bu saydıklarım tepeden tırnağa, yani yiyeceğinizden uçağınıza, otelinizden şehir vergisine, yurt dışı çıkış harcına kadar bütün bu saydıklarımızı 15.386 liraya yaparsınız. Bu da günlük sizin için 2198 lira demektir kişi başı olarak. Bu kadar bir harcama olur. Yani güzel bir, çok mu az mı bilmiyorum. Bunu biraz daha aza getirebilirsin. Hani şöyle yaparsanız, ben oradan çok da fazla günlük 20 frank da harcama yapmayacağım derseniz buradan daha çok şey götüreceğim ki bazı gezginler tabii bu kadar büyük harcamalar yapmıyorlar. Tamamen en ucuz yerlerden gezerken alıp pahalı ülkelerde getirdiklerini alıp yiyorlar. Bu da olabilir. Bir de kampanyalı biletler denk getirirseniz bunlarda da gerçekten müthiş derecede bir karınız oluyor. Biz hani ucu ucuna denk geldiği için bu fiyatlardan aldık. Otelde daha da yükseldi fiyatlar. Mesela oteli daha ucuz uygun aldık. Ama uçaklarda işte 7800 değil de ortalama 6800'e 1000 liralık falan daha ucuza alabilirmişiz. O da bir miktar daha önce aldığımızda ya da avantajlı biletleri takip ettiğimizde karşımıza çıkıyor. Devamlı hani kafanızın bir köşesinde sürekli bütün tatillerimde ya da bütün imkanlarımda yurt dışına çıkmak istiyorum gibi düşünce varsa bu tarz Instagram'da ya da işte Face'te falan bu tarz şeyler var. Ucuz biletleri takip eden yerler var. Bunları devamlı takip edip bildirimlerini açabilirsiniz. Oradan da size hemen bildirim geldiğinde daha uygun fiyata ileri tarihli biletler alabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki biletleri ileri tarihli aldığınızda iki defa da erteleme şeyiniz var, avantajınız var. Bütün bunlar sizin için çok çok büyük avantaj oluyor aslında. Bütün bunları yapabilirsiniz. İsviçre için bütün maliyetler bunlardı arkadaşlar. Bir başka videoda da yine Balkanlardaki 5 ülkeyi kaç liraya gezebiliriz? Bununla alakalı bir video çekeriz. Yorumlara yazarsanız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu işlediğimiz konu sizin için faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mete gel.
Burada da Mete'yle Gezelim kanalının mucidi Mete var. Mete, sen ne diyorsun?
İsviçre güzel.
İsviçre güzel mi? En sevdiğin şey neydi İsviçre'de?
Hı hı. En sevdiğim şey PlayStation oynamak.
Gittik, ne yedik, ne içtik.
<laughs>
Ne yedik, ne içtik.
Ne yedik? Dur. Çikolata.
Çikolata. Evet, İsviçre'nin gerçekten müthiş derecede güzel çikolataları var. Ortalama da fiyatları güzel. Yani 0,49 kuruş bir çikolata değil mi? Büyük bir çikolata, bu dikdörtgen çikolatalar 0,49 kuruş, yani kuruş derken rapen yani. 50 frank olsa, 0,50 frank olsa bugünün parası 10 liraya büyük dikdörtgen çikolatalar var. Fiyatları uygun. Paket ürünlerde bizim o çikolatalar olsun, işte hazır gıda ürünler olsun, o poğaçalar falan filan, ekmekler falan bayağı ucuz. Yani 1 kiloluk ekmek 1,85 değil mi?
Hı hı. Evet, 1,85'ti.
1,85 franktı. Onda
Mesela şey de olabilir. Hani daha uyguna getirme diyoruz ya.
çarparsak. Ha.
Otelde mikrodalga fırın vardı. Kettle vardı.
Ha, evet evet. Host
Marketlerde de şey çok fazlaydı. Dondurulmuş ürünler çok fazlaydı.
hı,
Hani işte salatasından pizzasına, bunlar işte pişmiş, yarı pişmiş olduğu için o hani o ürünleri tercih edip o şekilde de bir öğün hazırlayabilir kalacak olan kişi.
tabii tabii. Onunla. Hı. Şimdi şey, otel aslında otel statüsünde ama gerçekten güzeldi. Yani böyle bir yıldız vermişler galiba.
Bir yıldızlıydı. Küçük bir oteldi.
Bir yıldızlı otelde. Yani bu bir yıldız olmasının nedeni tamamen küçük olması.
Hı hı. Küçük olması.
Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Yani ben orada hostelde de kalacak olsam hostelde de dünyanın parası olacaktı. Ve daha karışık olacaktı. Yani daha insanlar bireysellikten daha çok toplu halde bir yaşam olduğu için
Belki bu kadar temizliği bulamayacaktı. Çok müthiş temizdi yani.
bu temizlik aynen. Yani her yönünde güzeldi. Yani bayağı iyiydi.
İnternet hızı çok güzeldi.
İnternet hızı aşırı çok iyiydi.
Çok hızlıydı internet. Hı hı.
İnternet iyiydi, temizlik iyiydi.
Tabii.
Altta işte hostel tadı vermişler. Yani şey koymuşlar, ısıtıcıyı falan koymuşlar. Yani şunu demek istiyorum. Buradan hiçbir şey götürmesen bile kocaman bir pizzayı alırsın akşam. Dışarıda ufak bir dilimine 2,5 frank verip 3 kişi 3 dilim alsan 7,5 frank. Ben orada 5 franka kocaman büyük dikdörtgen pizzalar var.
Büyük boy aile boyuydu, evet.
Aynen. Aile boyu pizzalar var. Alıp onu sadece 5 dakika mikrodalgada ısıttığın zaman hem yani doyana kadar yersin hem de 5 franka bütün 3 kişilik bir aile akşam yemeğini geçirebilir.
Hı hı.
En azından günün bir tanesini böyle geçirirsin.
Hı hı. Yani bu tarz alternatifler çok aslında.
Aynen.
Tamamen kişi ne istiyor ona bağlı.
Çok fazla.
Hı hı.
Ama yok daha restoran tarzı yerlere gittiğinde de İsviçre oralarda bir tık daha pahalı. O zaman da illa restoranta gitmek istiyorsan İsviçre'deki restoranta gitmem de binerim sınırdan şey geçerim Mulhouse, Fransa tarafına geçerim.
Hı hı. Saint Louis'e.
Saint Louis'e geçerim. Saint Louis'te yemeğimi yer, dönerim geri. Hiçbir problem de yok. Bir şey de yok zaten.
Mesela şey farkını hatırlıyorum. İsviçre'deki Türk lokantasında döner menü zannedersem 18 franktı.
Hı, evet.
Biz Fransa'ya geçtik Saint Louis'e. Fransa'da döner aldık.
Hı,
6 franktı değil mi?
aynen. 6 franktı.
6 franktı döner.
Şeyde
Yanına içecek aldık. İçeceklerde 1 frank mıydı?
İçecekler 1 frank.
1 franktı. Yani menü olarak baktığımızda işte 7, 7,5, 8 o civara geliyor.
Hı, aynen.
Çünkü Mete menü almıştı. Patates falan da vardı onun.
Evet.
Yani İsviçre'deki şeye göre, Türk lokantalarına göre Fransa'dakiler daha uygundu.
Aynen. İsviçre'deki lokantalarla bayağı farkı var. Zaten o yüzden insanlar şeye gidiyor. Fransa'ya ya da Almanya'ya gidiyor.
Fransa'ya ya da Almanya'ya.
Oradan şeyini alışverişini falan da yapıp tekrar İsviçre'ye geliyor. Fransa'da restoran işte yemek yediğimiz kadın öyle demişti. Sahibi Türktü. Yani niye İsviçre'de oturuyorsunuz ki, gelin Fransa'dan otelinizi ya da Airbnb'nizi tutun. Oradan Basel'i gezin falan dedi. Ben fiyatı söyleyince aa dedi, tamam dedi, burası Fransa fiyatlarıyla uygun fiyatlarmış. Güzel olmuş sizin için falan dedi. Ben tabii onu uygun tuttuğum için oldu. Burada Basel'e mesafe olarak hani ilk gitmeden önce tasarlayamıyorsun. Yani çok uzak olursa ben her gün merkezi nasıl gezeceğim falan diyorsun ama bir ucundan bir ucuna demir ağlarla örmüşler her tarafı yani. O bir sıkıntısı yok. Ama bizim kaldığımız yer 1,7 kilometreydi ve merkeze ortalamada işte 3-4 dakikalık bir süreç oluyordu. Ben ona göre tuttum. Merkezindeki yerler var. Onlar bir tık daha pahalı tabii. Onları şey yapmadık. Rezerv yapmadık. Oraları almadık.
Bir de bizim otelin bir avantajı da aslında tramvay durakları çok yakındı.
Ama hı,
Değil mi?
yani, yani o Ibis çok iyi.
Yani yürümedik çok fazla. Biz otelden çıkıp hemen durağa gidebiliyorduk.
Çok iyi. Yani soğuk bir mevsimde gittik. Kasım'da gittik. Zaten döndükten sonra daha da soğumuş oralarda. Tramvay durağı hem hangi iki tane tramvay farklı durakları var. Biz tam ortasındayız böyle. Eğer merkeze gideceksek bir tarafı kullanıyoruz. Başka bir bölgeye gideceksek diğer tramvay durağını kullanıyorduk ve ikisi de bizim için böyle çok yakın noktalarda olduğu için yani ibis Hotel her yönden bize çok fayda sağladı. Hem bedava kartlara yönünden hem tramvay duraklarının yakınlığı yönünden hem de interneti süper hızlı, temizliği harika. Bir sorun yoktu. Ama şöyle ufak bir sorun çıktı mesela. Biz dedik ki buradan Türkiye'den giderken prizleri farklı olduğu için İsviçre'ye uygun priz alalım dedik ve internetten baktım.
Aldım, aynısından aldım. Ama oraya gittiğimde o prizde çalışmadı. Yani onunki daha farklıymış. Hemen aşağı söyledim. Çünkü o olmadığı zaman ne kettle'ımız çalıştı ne bir şeyimiz, hiçbir şeyimiz çalışmaz yani, ortada kalırız. Hemen gittim resepsiyona söyledim. O kadar içten ve samimiler ki. Hemencik yani hiç bir dakika bile bekletmediler. Demek ki böyle bir sorunla devamlı karşılaşıyorlar ki hemen güler yüzle bu sorunu hallettiler. Otelin çalışanları da gerçekten çok iyiler. Yani 7 gün boyunca işte kadro sürekli değişiyor. İşte sabah, öğle, akşam çalışanlar sürekli değişiyor. Ve bir tanesinde bile o doğal gülümsemeden başka bir şey yoktu. Yani devamlı ne soru sorarsanız sorun size açıklama yapıyorlar. Çünkü biz günlük otelden çıkmadan önce akşam bir ön araştırma yapıyoruz falan, nereye gidelim, ne yapalım. Ama kafamıza takılan sorular oluyor. Onları da yazıyoruz. Onları da böyle biraz adamlarla konuşurken biraz Almanca konuşuyoruz. Tabii biraz komik konuşuyoruz demek ki. Onlar da böyle bayağı gülümsüyorlar. Hoşlarına da gidiyor böyle Almanca konuştuğumuz zaman. O da onların hoşlarına gidiyor. Böyle güler yüzlü bir şekilde işimizi hallediyoruz. Adamlar da o yönden çok iyiydi. Bir sıkıntıları yoktu. Durum bu. İsviçre seyahatinde toplam fiyatlar genel olarak bunlar. Aklınıza takılan sorular olursa da yine yazarsınız. Biz de cevap vermeye çalışırız. Ne diyoruz yine başka bir şehirde, başka bir ülkede görüşmek üzere.